Esra Erol da baba Mahmut Aydın oğlunu öldürüp üzerine beton döktü. Tepeüstü mezarlığında yaşanan cinayet herkesi şok etti. Fatih ölmedi, yaşıyor denilse de Esra Erol bugün bir gerçeği daha açıkladı. Fatih'i öldürüp üzerine beton döktüler dedi. Fatih Aydın cinayetinde korkunç bir iddia ortaya atıldı. Bugün su yüzüne çıkan gerçekler ise duyanları hayrete düşürdü. Oğlunu önce öldürüp sonra gömdü. Sonra ise üzerine beton döktü. Böylesi vahşet hiçbir yerde ne görüldü ne de duyuldu. Aylardır çözülmeyen Aydın cinayetinde şok gelişme ekran başındakileri sinir krizine koydu. Esra Erol hiç bu kadar öfkeli görünmemişti. Sabrının sonuna geldiğini söyleyen Esra Erol'un sözleri takipçilerini de şaşırttı. Neredeyse her gün bir adım bile ilerleyemeyen usta sunucu ve ekibi büyük bir yük altına girmişti. Sunuculuk hayatında ilk defa böyle bir konuyla karşılaşan Esra Erol, Fatih Aydın cinayetini veya kaybını ele aldığı için çok pişman olduğunu söyledi. Sunuculuk tarihinde hiç bu kadar kördüğüm gibi görünen bir dosya olmamıştı. Her gün Fatih Aydın kaybında yeni bir gelişme yaşanıp birer adım daha ileriye gidilmesi beklenirken sanki özel bir güç o konunun üzerini kapatıp başka adımlar attırıyordu. Oysaki Esra Erol ve ekibi söylemediği o kadar çok başarıya imza atıyordu ki bazılarını ekranda sevdikleriyle paylaşıyor, bazılarını ise paylaşmamak zorunda kalıyordu. Fakat Fatih Aydın kaybında imkansızlıklarla dolu bir yolda ilerliyordu. Bunun sebebi ise bugün ortaya çıktı. Yeni gelen iddialara göre baba Mahmut Aydın oğlunu öldürdü. Çünkü hiçbir şekilde Fatih'in evden ayrıldığına dair bir iz yoktu. Bu yüzden büyük şüphe aile üzerinde yoğunlaşırken aylar sonra korkunç gerçeğe ulaşılmıştı. Mahmut'un oğlunu öldürüp Cem denilen kişiye gömmesi için verdiğini hepimiz duymuştuk. Günlerce yayına bağlanmayan Cem suçlamaları kabul etmezken bahsedilen yerlerde arama başlatıldı. Ama Esra Erol ve ekibine bilgi verilmemişti. Dün ise ekran başındakilerini şok eden bir olay ortaya çıktı. Mahmut Aydın'ın Tepeüstü mezarlığına mikser ile beton döktüğü öğrenildi. Bu detayda Fatih Aydın'ın Tepeüstü mezarlığında gömülü olduğunu düşündürdü. Peki sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce Fatih'in cansız bedeni Tepeüstü mezarlığından çıkacak mı? Yorum yapmayı lütfen unutmayın.